Merhaba, iyi günler. Türkiye'nin pazar günü anayasa referandumuna gitmesinin birinci derecede aktörü olan Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, dün akşam Star ve NTV ortak yayınında, canlı yayınında Nazlı Çelik'in sorularını cevaplandırırken, referandumun kaderini etkileyebilecek, belirlemek biraz fazla kaçabilir ama etkileyebilecek çok önemli bir çıkış yaptı özetleyecek olursak Cumhurbaşkanının baş danışmanı ve bu anayasa paketini hazırlayan komisyonun başında olan Profesör Şükrü Karatepe'nin yaptığı bazı açıklamalardan onun başkanlık sisteminin ardından Türkiye'de eyalet sistemi geleceğini söylediği ileri sürüldü ve Bahçeli bunu böyle kabul ederek net bir şekilde bunun kabul edilemez olduğunu, kendisi olsa o danışmanı görevden alacağını söyledi ve sonra da böyle bir durumda ülkücüler nasıl oy kullanır diye sordu. Ve hızla gelişmeler yaşandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen bunun Şükrü Kalatepe'nin sözlerinin çarpıtıldığını, esas bakılması gereken kişinin kendisi olduğunu ve kendisinin de böyle bir şeyi hiçbir zaman söylemediğini dile getirdi. Bugün de Başbakan Binali Yıldırım eğer böyle bir şey olursa, böyle bir şey eyalet söz konusu olsa ben durmam, istifa ederim dedi. Öğlen saatlerinde MHP Genel Başkan Yardımcısı ve şu anda parti içerisinde Bahçeli'ye en yakın bilinen isimlerden Semih Yalçın'ın CNN Türk'teki e, söylesini izledim. Orada Semih Yalçın, Cumhurbaşkanı ve Başbakan'dan gelen açıklamaların e, açıklamaları olumlu bulduğunu ve bunların da zaten Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamayı doğruladığını gösterdi. Yani bu çıkış olmasaydı bu netlikte açıklamalar olmazdı dedi ve esas bu akşam e, Devlet Bahçeli'nin yapacağı bir başka yayını işaret etti. Bu akşam Devlet Bahçeli Habertürk ve Şov TV galiba ortak yayınına çıkacak. Orada Didem Aslan'ın sorularını yanıtlayacak. Orada e, herhalde bu konu öne çıkacak ve saat 20'de yeniden bir şeyler, e, gelişmelerini öğreneceğiz. Şimdi şunu e, vurgulamak lazım. Birincisi, Devlet Bahçeli televizyona çok az çıkan, neredeyse hiç çıkmayan birisi ve uzun zamandan sonra ve e, referanduma üç gün kala yaptığı bir e, çıktığı bir yayında bunu net bir şekilde şu anda görüntüleri görüyorsunuz çok kararlı bir şekilde sert bir şekilde dile getirdi. Yani burada bir tevil edilecek bir şey yok. Ama tabii ki Devlet Bahçeli hayır anayasa değişikliğine hayır diyeceğini belirtmedi. Öyle bir şey söylemedi. Ancak ürkücüler bu durumda ne oy kullanır diyerek ucunu açık bıraktı. Burada e, şöyle bir önemli husus var. E, MHP'nin muhalifleri ki büyük bir kısmı partiden atıldı, hayır kampanyalarını yürütürken başından itibaren başkanlık sisteminin ülkenin bölünmesine ve federal yapıya en azından e, gitmesine neden olacağını iddia ettiler. Bunun altını ısrarla çizdiler. Bizim burada yaptığımız yayınlarda da Sinan Oğan'ın ve özellikle... Ümit Özdağ'ın, Profesör Ümit Özdağ'ın bu konuya vurgu yaptığını biliyoruz. Çok net bir şekilde bunu söylediler. Ve Devlet Bahçeli'nin bu çıkışı da onların bu kaygılarının, bu dile getirdikleri meselenin çok da asılsız olmadığını, olmayabileceğini gösterdi. Normal şartlarda Devlet Bahçeli böyle bir açıklamayı televizyonda yapmayabilirdi. Yapmasaydı bu Şükrü Karatepe'ye atfedilen sözler bu kadar yayılmazdı. Devlet Bahçeli dün akşamki yayınla beraber Şükrü Karatepe'ye ki hiç şerh düşmedi, ya eğer doğruysa falan demedi. Şükrü Karatepe'yi üzerinden çok ciddi bir şekilde bunu, Şükrü Karatepe'nin sözlerini ciddi bir şekilde dolaşıma sokmuş oldu. Zaten var olan kafa karışıklığını iyice derinleştirmiş oldu ve hayıra yönelebilecek ama e, parti bağı nedeniyle de tam da e, gönüllü olamayan, hayıra gönüllü olamayan MHP'lilerin hayır vermesini e, kolaylaştırabilecek bir adım attı. Ama bence bir başka önemli husus bu atlanıyor. Bu olay sadece MHP tabanıyla alakalı değil. AKP seçmeni içerisinde de çok güçlü bir Türk Milliyetçiliğine duyarlı kesim var. Ve bu kesim MHP ile çok yakın. E, pozisyonlar alabiliyor ve bu insanların da kafasında e, bu eyalet meselesi ciddi bir şekilde kafalarında var ve Bahçeli'nin bunu dolaşıma sokmasıyla beraber bu e, AKP'nin tabanı içerisinde de bir e, hasara pazar günü için bir hasara dolaşabilir. Şunu ama e, net bir şekilde söyleyebiliriz. Eğer sandıktan hayır çıkarsa ve de hatta kıl payı bir şekilde hayır çıkarsa fatura doğrudan Bahçeli'ye ve Bahçeli'nin bu çıkışına kesilecektir. Bu çok net. Şimdiden bunu söyleyebiliriz. Bütün yorumlar, değerlendirmeler benimki de dahil olmak üzere değilim. Hayır durumunda Bahçeli'nin bu çıkışına çok ciddi bir şekilde önem atfedecektir. Burada ilginç olan husus birincisi Bahçeli'nin bu çıkışı Erdoğan'la kurmuş olduğu bu ittifakın, işbirliğinin çok da böyle yoğun, sıcak bir işbirliği olmadığını gösteriyor. Normal şartlarda ne olurdu? Eğer bu kadar yoğun bir kader birliği etmiş olsalardı, Şükrü Karatepe'ye atfedilen bu sözlerin ardından Bahçeli bir şekilde doğrudan ya da dolaylı bir şekilde Cumhurbaşkanı ile temas eder ve bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğini, çünkü kendi tabanının rahatsız olduğunu vesaire söyleyebilirdi. Böyle bir şey yapmadı. Demek böyle bir kanal oluşmamış ya da az bir ihtimal, çok da az bir ihtimal böyle bir kanallar zorlandı ama buradan bir şey çıkmadı. Şunu e, altını çizmek lazım. Bahçeli'nin ben olsam görevden alırdım çıkışının Tayyip Erdoğan'ın nezdinde herhangi bir karşılığı olacağını sanmıyorum. Hatta onu e, kızdırmıştır da çünkü Tayyip Erdoğan şu ana kadar biliyoruz ki üçüncü şahıslar istedi diye hiçbir bir e, ...kişiyi görevden almadı, istifaya zorlamadı ya da görevden almadı. Bunun değişik değişik örneklerini biliyoruz. Tren kazalarının ardından Devlet Demiryolları Genel Müdüründen başlayarak... E, ...parti içerisindeki yerlerdeki kişilerden tutun da e, bakanlara vesaireye kadar. Ama ne yapıyor? Belli bir yerden sonra, belli bir zaman geçtikten sonra... ...bir takım yer değişiklikleriyle e, sorun çıkarttığını düşündüğü kişileri... E, yetkisini ya da etkisini azaltabiliyor ama hiçbir zaman onun liderlik çizgisinde hiçbir zaman bir başkası açıkça hele kamuoyuna dile getirerek talep ettiği bir şeyi, bir başkasını dile getirdiği bir şeyi yerine getirmiyor. Dolayısıyla bunun böyle bir karşılığı olmayacaktır. Bir diğer ilginç husus, şunu şurasında 2-3 gün kaldı ve hepimiz hep birlikte şunu bekliyoruz. Daha önceki burada bir yayında da dile getirdik. Muhalefetin atabilecek çok fazla barutu yok. Muhalefetin imkanları sınırlı. Paketin eleştirisi üzerine kurulu bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ne derece başarılı oldukları ayrı bir tartışma. Ama siyasi iktidarın elinde birçok imkan var. Devlet imkanları var. Politika koymak, devlet bütçesinden bir takım masraflar yapmak gibi ve çok müthiş bir medya tahakkümü var, medya kontrolü var ve bir yerlerden bir şeyler bekledik, bekliyoruz. İşte Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Kılıçdaroğlu'na atfen 15 Temmuz gecesi kaçtı ya da darbecilerle işbirliği yaptı şeklindeki çıkışı belki buna bir örnek gösterilebilir ama başarılı olmadığı anlaşılıyor. Bunu beklerken, bunu beklerken Bahçeli'nin böyle bir şeyi çıktı. Ve Evet cephesinin hamle yapması beklenirken Evet cephesi içerisinde ciddi bir kırılma yaşandı. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın açıklaması, Başbakan'ın açıklaması muhtemelen Bahçen'in bu akşam e, ki canlı yayında söyleyecekleriyle bir takım şeyler toparlanmaya çalışılacak. Ama burada o tabirle cin şişeden bir kere çıkmış durumda. Bunun referanduma evet oylarına olumsuz etkisi olacağını kestirmek çok kolay. Ama bunun ne ölçüde olacağını kestirmek çok mümkün değil. Ülkücü hareketin tabanının e, zaten referandum sürecinde hayıra çok ciddi bir şekilde kulak kabartmış olduğunu duyuyoruz, görüyoruz. E, ve zaten Bahçeli'nin bu tür, bu çıkışını da bir nevi onu kendi kontrolüne, tabanı elinden kaymakta olan tabanını bir anlamda kontrole kontrolünü yeniden alma girişimi olarak görülebilir. Ama şunu söyleyebiliriz, değişik rakamlar telaffuz ediliyor. Yüzde yetmişi, yüzde altmışı, yüzde sekseni. Herkes bir şeye dayanarak söylemiyor bunu. Genellikle tahmin ve temenni karışık söyleniyor. Ama e, şurası bir gerçek ki Bahçeli'nin bu çıkışından sonra MHP seçmeni içerisinde hayra yönelişin artacağı kesin, tereddütlerin, hayır konusundaki tereddütlerin azalacağı kesin ama AKP içerisinde de AKP tabanından olup da bir takım milliyetçi hassasiyetlere sahip kişilerin de bu olayla beraber keyiflerinin kaçtığı ve kafalarının karıştığını rahatlıkla tahmin edebiliriz. Sonuç olarak bu referandum Ülkücüler için, MHP için, zaten Türkiye için çok büyük bir e, kader oylaması olacak. Ama MHP için de bu olacak. Ve dün akşamki çıkışı, Devlet Bahçeli'nin söyledikleri aslında MHP'nin e, ve MHP Genel Merkezi'nin, hareketin kendisi zaten çok büyük, içeride fırtınalar yaşıyor ama MHP Genel Merkezi'nin artık siyaset, üretme konusundaki zaten iyice azalmış olan kapasitesinin bayağı bir e, diplerde seyrettiğini bize gösteriyor. Açıkçası e, dün e, Devlet Bahçeli'nin çıkışı Devlet Bahçeli'nin üslubunu bildiğini sanan bir gazeteci olarak beni üslup olarak şaşırtmadı ama çıkışı gerçekten çok şaşırttı. İnsan e, komplo teorilerine bile burada gündeme getirebiliyor. Hatırlanacaktır ilk başta Turgut Türkeş Bahçeli'nin bu şekilde Türkiye'yi referanduma götürecek olması hususuna bir çok büyük bir şer düşmüştü. Buna temkinli yaklaşmak gerektiğini söylemişti. Şimdi bu çıkışıyla Bahçeli gerçekten bu iyi kötü yol alan, zorlukla yol, yol alan çünkü savunması bayağı savunmakta çok zorlandıkları özellikle MHP'nin savunmakta çok zorlandığı bu paketin e, gidişatını iyice zorlaştırmışa benziyor. E, şunu söyleyebilirim MHP tabanının zaten bu olaydan önce yani dün akşamdan önce yarıdan fazlasının hayıra doğru yöneldiğini düşünüyordum. E, bununla beraber e, bununla beraber bunun daha da artacağını rahatlıkla kestirebiliriz. Ama tabii bu e, evet ya da hayırın çıkmasını birinci derecede etkileyecek mi? Bunun ölçmenin imkanı olduğunu sanmıyorum. Ama tekrar söylüyorum, eğer sandıktan hayır çıkarsa, hayır çıkarsa özellikle AK Partililer bundan birinci derecede Bahçeli'yi sorumlu tutacaklar ve önümüzdeki dönemde yani 17 Nisan'dan itibaren hayır çıkması halinde tabii, hayır çıkması halinde bir o anlamda bir hesaplaşma yaşanabilir AK Parti ile MHP arasında ki böyle bir hesaplaşmada MHP'nin kazanma şansının hiç olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, referanduma iki gün kaldı. E, artık e, neler yapacağız, neler konuşacağız? Şunu söyleyeyim, tekrar geçen dünkü yayında da söyledim. Pazar akşamı Medyascope'da çok yoğun bir referandum yayınıyla karşınızda olacağız stüdyodaki konuklarımızla ve e, Türkiye'nin ve dünyanın değişik yerlerinden bağlantılarla katılacak olan gazeteciler, akademisyenler, e, entelektüeller, eski diplomatlar e, çok geniş bir yelpazede eee yoğun bir yayınla karşınızda olacağız. E, çok e, hızlı bir şekilde oyların sayılma ihtimali olacağı için e, geç kalmayan bir saatte herhalde oylar netleşmiş olur. Dolayısıyla biz e, daha çok e, burada e, özgür bir şekilde e, bu e, sandıktan çıkan sonucun, çıkacak olan sonucun Türkiye'yi nereye e, götüreceğini, götürebileceğini tartışacağız. Ancak şunu tekrar söyleyeyim, ürkücü hareket bu şeyden sonra, bu referandumdan sonra ülkücü hareket sonuç ne olursa olsun ülkücü hareket en büyük kaybeden olarak şimdiden bir kenara yazılmış durumda en fazla şöyle bir şık olabilir devlet Bahçeli'nin liderliği bırakmak durumunda kalması ve yerine muhalif olan isimlerin gelip partiyi tekrardan toparlamaya çalışması falan gibi bir şey olabilir ki bunun da o kadar da tahmin edileceği kadar kolay olacağını, sandıktan ne sonuç çıkarsa çıksın kolay olacağını sanmıyorum. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. E, Referandumun e, ne sonuç çıkaracağını bilmiyorum. Ancak herkesin sandığa gitmesini çok iyi olacağını, e, Türkiye için çok iyi olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. E, Çağrım herkese sandığa gitmeleri olacak. İyi günler.